Bugün biraz içtim, affedersin anne. Söyle ne yapsaydım sarmışken dört tarafımı. Etimi kemirmek.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir e, parkur haritasıyla karşınızdayım diyebilirim. Çok değişik bir harita gençler. E, Super Lava Run, yani e, lavdan kaçış parkur haritası benim deyimimle. E, güzel bir e, parkur haritası olduğuna inanıyorum. E, benim hoşuma gitti şahsen. E, umarım siz de beğenirsiniz. Hemen başlayalım. Start. Evet. Evet. Ba- Niye başlamıyorsun oğlum sen direkt? E, one player abi, ben bir kişiyim. E, some mod items. Aa. Teşekkürler, teşekkürler abi. Burada da kitap veriyor. Give up, click bilmem ne bilmem ne. Lost spectate bilmem ne bilmem ne. Tamam. E ben nasıl başlayacağım? Heh, buradan herhalde. Aynen başladım. Yok, başlamadım. E, Biomes seçiyoruz abi buradan. Klasik, Evil. Valla klasik mi olsa, Evil mi olsa, Biome mu olsa, bir dakika. Bir dakika, ne yapsak gençler? O piti piti, karamela sepeti, terazi, lastik. Şaka yapıyorum tabii ki de. Klasik abi. E, normal difficulty, hard difficulty, impossible. Normal tabii ki de abi, o kadar da abartmaya gerek yok. Hemen başladım çünkü arkadan bizi lav koşturuyor gençler. O e, lava yakalanmamamız lazım. Hemen koşuyoruz abi. E, hiçbir kaçarı yok çünkü lav, lava yakalanırsak oyun bitiyor. E, e, onu yapmamamız lazım ve burada görünmez bloklar var abi, aynen. Neredesin? Ay sinir oldum şu an. Bir dakika. Bir dakika lan. Heh tamam. E abi. Hadi. Heh. Geç abi. Heh tamam tamam geçtim. Sorun yok. Ee, önceki videoya facecam nerede, facecam nerede diye bayağı bir yardırmışsınız. Ben de hemen ee, dedim bari facecam koyayım falan dedim. Olursa ee, facecam sizindir gençler. Ee, alın size facecam'li video. Olursa ama yani. O da evet. Şimdi buradan ee, şuraya sanırsam. Yok pardon. Buradan nereye atlayarım? Şur şuraya mı? Aynen. Abi lanet girsin, geliyor lav. Lav geliyor. Koş. Yapamadım abi burayı ya. Sinir oldum şu an bak. Buraya geçemezsem var ya çok sinirlenirim abi. Çok ciddi diyorum bak. Ee, buradan evet geçtim geçtim. Bir dakika, buradan hemen şu merdivene atlıyoruz abi. Bayağı heyecanlı olacak. Keşke acı biber bulunduraydım yanımda da acı biber yeseydim abi öldüğümde ya. Vallahi güzel olurdu değil mi gençler? Ha, keşke, hiç aklıma gelmedi. Cidden hiç aklıma gelmedi. Ha, yapacak bir şey yok. Lav da çok yaklaştı. Ee, abi lanet girsin. Lav çok yaklaşıyor şu an. İleride falan çok fena takıldığımda ne yapacağım bilmiyorum abi. Of, iyi düşmedim. Oh, iyi atladım. Ee, evet. Oh, evet, mükemmel geçtim burayı. Evet, şu tarafa gidiyoruz diyecektim. Ee, mükemmelim, süperim abi. Daha lav sanırsam seslerini duydum. Ee, geliyor ama ben daha ilk yerden maalesef ki yandım abi. Ama lavın gelmesine herhalde daha var abi. Çünkü burada da Ah, sinir oldum bak şu an. Slime blok var ya. Lavın seslerini duyabiliyorsunuz gençler, evet. Ee, sorun yok, slime blok olsun, yanarsak da abi, ben var ya böyle işin şeyine şey yaparım. Ben biliyorsunuz slime bloklara karşı benim bir olayım var. Hiç sevmiyorum slime bloklarını. Ee, ben beni slime bloklardan şey sayın gençler. Ee, slime bloklarından nefret ediyorum cidden. En sevmediğim Minecraft'taki blok abi. Ciddi ciddi söylüyorum. Bir önceki parkur haritalarında da bana çok sıkıntı çıkarıyordu. O yüzden e, onu es geçelim. Ya, ya hiçbir şekilde yapamıyorum yani. Onun mantığını hiçbir şekilde kavrayamadım. O yüzden kusuruma bakmayın diyorum. Evet şimdi ee, oraya nasıl atlayacağız? Ih, he, atladım. Güzel. E, lav hala gelmiyor. Bu benim için güzel bir şey tabi. Evet, mükemmelim, süperim. Oh. Buralarda görünmez blok mu var? Lav daha gelmiyor. Aynen, görünmez blok var abi. Onu anladık. Ee, daha acaba şş... Oğlum ben buradan nereye, nasıl atlayacağım oraya? Yok canım yani. Yok devenin şeyi yani abi. At. Ee, burada bir destek falan mı veriyor? Yok canım. Bir dakika. Ne oluyor lan? Aa, buraya gelmiş. Abi gençler, ben burada bir şey mi göremiyorum? Hani yoksa ciddi ciddi bir şey mi var? Vallahi game mode'a geçiyorum gençler. Kusura bakmayın, yakalanmamam lazım. Hani o yüzden e, zaten buraya geldikten sonra sıkıntı yok. E, evet. Aynen. Abi geçemiyorum ya, lanet olsun. Bir dakika. Çok yaklaştı. Vallahi geliyor abi. Aman abi, süper abi, bir dakika. Yok abi, ben buraya geçemiyorum ya. Kusura bakmayın. Hemen game mode. Vallahi bayağı heyecanlıymış bu da ya gençler. Değil mi? Ee, heyecanlı ama ben biraz heyecanlı sanki kaybettiriyorum. Ee, o yüzden kusura bakmayın cidden, hani hiç istemezdim game mode'a falan girmeyi. Ama mecbur kaldım. Ee, ölürsem şimdi bir daha hani en baştan başlarız veya e, işte hani e, oh man. Ee, nasıl diyeyim, en baştan başlarız veya hani başka bir e, yere geçmek e, icap eder. Onu hiç istemediğim için e, öyle bir şeye kalkıştım. O yüzden tekrardan kusuruma bakmayın. Lanet olsun ki yapamıyorum abi. Şu an bir de heyecan olduğu için e, böyle oluyor abi. Abi hoppala, tamam, süper. E, şu bak şimdi bak, görüyorsunuz değil mi ne kadar sinirlendiriyorlar beni abi. Üf, heyecan bastı ya. Ben böyle sıkıntılara gelemiyorum gençler, cidden bak. Yani e, evet tamam, geçtik abi. Al işte bak. Bak hemen geçiyoruz, nazar değiyor, görüyor musunuz?
Evet, güzel. Ee, buradan nereye atlayacağız? Yok canım, debi. Ha, burada bir sanırsam labirent gibi bir olay var. Okey, buradan devam o zaman, sıkıntı yok. Ee, evet, şuradan çıkıyoruz. Tamam, güzelmiş burası, so- kolay abi ya. Burada sorun yok ama sinir oldum bak şu an. Lav, evet, daha gelmiyor. Zaten uyarı geliyor lav bu tarafa geldiğinde. Of, sinir oldum şu an. Sinir oldum, sinir. Şu çitler çok sıkıntı çıkarıyor abi ya. Ha? Değil mi? Bak şimdi, bak bak bak. Gerçi bayağı uzaklaştık hani buraya gelse bile bana lavın gelmesine epey bir kalıyor abi. Değil mi? Aynen. Bir dakika. Evet. Bu arada gençler, videoyu saat şu an gecenin bir buçuğu olması lazım. Bu akşam Age of Minecraft savaş çek çektik. Maalesef çekemedik. Ee, biraz geçe kaldı. Milletin de işi çıktı tabi. Hani e, işte okul mokul var yarın biliyorsunuz. O yüzden e, sıkıntı oldu. Çekemedik. Ben de dedim hemen e, gideyim parkur haritası çekeyim dedim. E, öyle yani. Evet. Mükemmelim abi. Yani bu kadar kazmalık yok abi. Kazmalık üzerine kazmalık yani. Ee, bunun gibi farklı a, haritalar çekeceğimi söylemiştim. Ee, dün mesela en fazla T N T ile ne kadar ileri atlayabilirim e, videosu gelmişti. Bu da tam olarak bir parkur değil. Biraz e, adrenalin haritası abi. Ciddi ciddi hani e, şeyden, lavadan kaç... O neydi lan? He. E, lavdan kaçmaya çalışıyoruz. Buradan o aşağı atlıyoruz. Okey. <gasps> Allah belanı verme ya abi senin. Has gold, daha gold'a gelmiş. Bu daha zümrüde gelecek de oho, bunun daha çok olayı var. Ee, ama bilmiyorum, game modu geçseydim e, ne kadar daha olurdu emin değilim gençler valla. Evet, güzel. Ee, game modu geçtiğim için pişman mıyım? Değilim abi. Çünkü e, slime'ı hem yapamazdım hem ciddi ciddi heyecanlandım orada, kusura bakmayın cidden. Ee, bilmiyorum yani. Neyse, evet. Evet, güzel. Ee, buradan evet şöyle gidiyoruz. Bayağı iyi yapmışlar yalnız haritayı, fark ettiniz mi? Bilmiyorum. Ee, benim hoşuma gitti yani. Ve bir sürü seçenek sunmuşlar. O seçenekleri sunmak da o kadar basit bir şey değil gençler. Hani o seçenekleri sundun mu onun hard'ını yapacaksın, kolayını yapacaksın, bilmem neyini yapacaksın. Onun bayağı işleri var yani. Ee, ama ona rağmen dediğim gibi iyi olmuş bayağı yani harita. Bak şimdi bak. Olmadı işte. Ee, bu bayağı var gerçi. Şurada da end diyor. Herhalde orada bitiyor abi anladığım kadarıyla. O yüzden pek sıkıntı yapmaya gerek yok. Onun tam ucundan atlamam lazım abi. Tam ucuna denk getirmem lazım. O yüzden e, biraz e, şöyle bak şimdi olmuyor ki ama. Yani bir dakika, nasıl olacak ki o ya? Bak sinir oldum şu an.
Lav sesleri geliyor abi. Sinir oldum abi. Lav sesleri de çok gıcık ediyor insanı. Buraya atlanmıyor. Ciddi ciddi atlanmıyor abi. Hani bilmiyorum atlanır mı gençler, bilmiyorum cidden. Ee, geçersem de kusuruma kalmayın. Aynen abi. Şuraya bari geçelim de o kadar hani gitmeye gerek yok. Burada düşermişim ne gülerim ha. Ha iyi. Oraya, burayı var yaptık abi. Evet. Ee, Allah belanı vermeye ya. Neyse burası kolay ya. Çok zor değil gibi gözüküyor. Bilmiyorum ileride nasıl olur. Evet. Evet. Mükemmelim. Oh, kurtuldum. Dur. Abi düştüm düştüm düştüm. Hem de son yerdeyim abi ya. Gerçi lav e, zümrüte de ulaşmadı. Daha gold'u bitirecek. Oradan bilmem ne olacak. O yüzden daha ona gelene kadar çok var zaten. Neyse biz burayı yapmakla uğraşalım. Ee, video kısa oldu. Herhalde klasik yapıyorum şu an ya. Ee, biyoma da girebilirim abi herhalde. Ee, çünkü sekiz yani on dakika kısa bir süre. on dakika olmaz. Ay belanı vermeye ya vallahi. Ee, bu arada gençler Instagram adresimi, e, Facebook adresimi takip etmeyi unutmayın. Facebook adresimi yalnız e, hem profilime hem de e, Facebook sayfamızı takip edin. Onun dışında kullandığım sosyal medya adresi çok fazla yok. Yani en, en fazla oralarda do- dolaşıyorum sizin de yaptığınız gibi. Ee, yalnız bu arada Face'in abi aktivitesi düştü mesela. Nasıl diyeyim size? Ben artık Face'te dolaşmayı sevmiyorum. Hani saçma saçma şeyler çıkıyor abi ya. Hani bilmiyorum sizde de öyle mi ama cidden cidden hani saçma saçma olaylar çıkıyor abi. Aa bak şimdi atlayamıyorum. Emerald'da da geldi. Ee, şimdi bir dakika. Evet dur. Aa kurtuldum bir dakika. Burayı geçemezsem geçiyorum gençler. Az önce buraya kadar geldim, orayı yapamadım. Al işte bak şimdi. Al işte bu olmadı abi. Bak benim canımı sıkmayın akşam akşam. Neyse şunu hemen e, geçelim. Valla olduğu kadar olmadığı kadar hemen bir e, oyuna daha gir girmek istiyorum ben. E, one player hemen alttan öyle biyom girelim abi. Biyom girelim evet. E, hard difficulty, e, impossible difficulty, back. Hard, no. Ha, normal buradaymış. Ben diyorum nerede normal? Evet, e, hemen şöyle başlayalım. E, biyom sanki daha güzel he. Benim hoşuma gitti ya biyom. Baksanıza hiç düşmeden yapıyoruz ya. Güzel güzel.
Oh. Burada bir duraksama yaşadık ama olsun, sorun değil. Ee, burada evet e, bir labirent tarzı bir olay var geçenki gibi. Şimdi gençler bu haritayı ben şimdi düşündüm de bir an böyle bir aklımın ucundan geldi de. Ee, şey yapabilirim. Nasıl diyeyim mesela. Ee, şimdi ben bunu tek kişi çekiyorum ya. Bir dahaki bölüme e, atıyorum em, yanıma Emrecan'ı alırım abi. E, o bölüme Emrecan'la çekerim. İki kişilik olur yani hem. Güzel olur. Ops, olmadı ki ya. Nasıl olacak ki bu şimdi? Sinirlerim bozuldu abi. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika yapacağım ya, sorun yok. Buradan zaten oraya atlayamam. Bak şimdi daha ortaya denk getiremiyorum bir kere. Bir dakika hop. Evet. Buradan. Evet, mükemmelim, süperim abi. Oo evet. Daha dakika bir gol bir abi. Bu arada zaten lav sanırsam daha e, az önce geçtiğim yere de ulaşmadı. E, o yüzden mutluyum, süperim. E, bir dakika. Hoppala. Evet, mükemmelim abi. Hemen e, şöyle. Evet. Güzel. Evet. Onun dışında e, böyle değişik değişik fikirler var aklımda gençler. E, yani aklıma geldikçe onları da değerlendirmeye çalışacağım. E, yani öyle. Bu aralar pek fazla mini games çekmeyeceğim. Çünkü mini games fark ettim ki e, çok fazla sevilmiyor. Yani beni seven kısım izliyor. Kemik tayfa izliyor. O yüzden biraz geleceğe dönüşlü videolar yapmak istiyorum. Ee, hem benim için güzel hem de sizin için güzel diye düşünüyorum yani. Neyse, onun dışında facecam sorunu hmm, sorun derken şöyle. Ya gençler açıkçası şöyle diyeyim. Ee, ben facecam koyarak kendimi enayi zannediyorum. Yani enayi, yani nasıl diyeyim? E, boş verin, bunu açıklaması çok zor. Hani yani ne bileyim ya, boş verin. Önceden hep koyardım. Şimdi pek fazla koymuyorum yani. Ee, ne bileyim hani kimse koymuyor. Hani ben koyunca kendimi enayi hissediyorum ya. Hani kimse koymuyor, ben niye koyayım arkadaş, değil mi hani? Ee, daha iki kat render giriyor sonuçta bana. Ama dedim, baktım siz madem istiyorsunuz koyayım dedim, anasını satayım. Ne olacak, milletimi kıracağım. Yani sizi mi kıracağım diye düşündüm. Lan ne konuştum arkadaş ya. Neyse. Gecenin bir vaktinde de çeneme vurdu yani. Hep bunlar açlıktan ya valla. Karnım acıkınca ben böyle oluyorum. Şöyle bir dakika. Abi ben niye orayı atlayamıyorum ya? Sinir oldum bak şu an. Abi. Bu arada gençler ee, bu iki üç videodan sonra e, altmış F P S formatına geçebiliriz. Bundan sonraki videolarım altmış F P S olabilir ama şöyle bir düşüncem var yani. Hani e, kesin diyemiyorum. E, altmış F P S sıkıntı. Nasıl sıkıntı? Al işte. Bak canım sıkıldı bak. Nasıl düşerim ben orada ya? Oraya kadar gelmişim, nasıl düşerim? Ha, altmış F P S neden sıkıntı? Ee, bazen sıkıntı çünkü ses kaymasına neden açıyor abi altmış F P S. O yüzden ee, korktum lan.
Abi sen nerede Snow'a geldin ya? Geçemiyorum burayı. Oo. Ya böyle bakınca sanki çok yakın gibi gözüküyor abi ama hani geçince de e, pek... Oh, geçtim, güzel güzel, süper. Ee, hani mesela geçiyorum. Daha sonra bayağı varmış arkadaş. Ben hani biraz daha oyalansaydım da iyi olurdu gibisinden düşünüyorum ya. Sizde de, sizce de öyle değil mi hani? Burası ne kadar zormuş arkadaş, bir dakika. Hoppala, evet güzel geçtim. Ee, yani mesela oyalansaydım daha iyiydi şu an diye düşünüyorum, bilmiyorum. Hani insanın aklına öyle bir düşünce geliyor, bilmiyorum yani. Evet. E, evet şuradan bu, bunun şimdi üzerimi niye kapatıyorsunuz abi siz benim? Ah, ben, ben orayı nasıl atlayayım abi? Bu, bu kadar da zor yapmanın lüzumu yok ki abi. Hani son zamanlarda çıkan parkur haritaları böyle oluyor abi. Yani ne gerek var abi? Yani sen de oynayabileceğin, benim de oynayabileceğim bir şey yap. Hepimiz mutlu olalım sonuçta, değil mi? Ee, bilmiyorum ama e, haritanın linkini aşağı koyabilirim abi. Genelde öyle şeyleri unutuyorum biliyorsunuz ki. Ee, yani evet, unutabilirim ama e, söz vermiyorum. Yani koyabilirim, koymayabilirim. Eee Evet, uf, ilk defa slime'dan atladım abi. Düşersem, heh. Orada düşseydim bir daha slime'dan abi inanın atlayamazdım. Öyle yani, öyle şansa atladım, bala atladım az önce. Neyse, lav e, bayağı yaklaştı gibime geliyor benim. Az sonra ulaşır herhalde buraya. Evet, oraya niye atlayamıyorum ben? Niye atlayamıyorum abi? Neyse. Bu arada gençler, son zamanlarda e, yabancı dizi ne izliyorsunuz ya? Yorum olarak belirtin, bana dizi önerin. E, bu aralar ben şeye sardım. Smallville'e sardım. Ee, bu arada yabancı dizi, dizi kesinlikle izleyin gençler. Çünkü hani fark ettim ki son zamanlarda, yani son, son bir buçuk sene civarında benim e, İngilizcem biraz gelişti. Çünkü bu yabancı diziler yüzünden sanırsam çok etki ediyormuş bunlar. Hani e, ben öyle hissediyorum. Kesinlikle izleyin. Ayrıca zaten e, yabancı diziler biliyorsunuz Türk dizilerine e, kat kat e, daha iyi oluyor. Evet, ama uzatmanın lüzumu yok. Sizi de sıkmak istemiyorum artık buraya sürekli yanmayı, yanma, yanmamı göstermekten. Neyse, kat kat güzel oluyor çünkü adamlar kırk dakika yapıyor. kırk dakika, kırk dakikayı da özene bözene yapıyorlar. Hani anladınız mı? Ee, izleyin cidden e, güzel. Size ben mesela dizi olarak Arrow önerebilirim. Flash'ı öğrene-, önerebilirim. Legend of Tomorrow'u öğrenebilir, önerebilirim. Ee, onun dışında Supergirl var izlediğim son zamanlarda. Bunların e, dördünü izlerseniz zaten e, dördü zaten birbiriyle zaten bağlantılı. E, normal Supergirl bağlantılı değildi ama o da artık bağlantılı duruma geldi. Ben abi niye atlayamıyorum orayı? Hani yani illa bir adamı sinir edeceksiniz ya. O kadar diyorum yani size. Bak şimdi görüyorsunuz değil mi? Bak.
Hı? Abi atlanmıyor bak. Bu kadar yani ne gerek var abi bunu bu kadar yapmaya? Olmuyor işte. Bak şimdi Game Mode bire geçtim. Buradan atlanmıyor abi. Atlanmıyor arkadaş. Yani yok. Neyse. Bu arada gençler e, dünkü attığım e, T N T videosunda belli bir yerden sonra Game Mode birden çıkmayı unutmuşum. Ama hani lan dedim Allah baştan mı çeksem dedim. Bir an düşündüm. Yani aklıma gelmedi değil. Ama e, baktım ki hani e, Game Mode birin bana hiçbir faydası olmamış. E, dedim gerek yok abi baştan çekmeye. E, size de güveniyorum hani, güveniyorum hani ama onun için yetmiş dislike atan arkadaşlara söylüyorum. Hani mutlu musunuz? Ha, ciddi ciddi soruyorum, mutlu musunuz abi? E, saçmalık ya hani. E, sanki Game Mode tam bazı yerleri geçemeyip sizi sıkmak istemediğim için direkt geçtim. Pas yaptım orada. Pas yaptım oraları ama hani o Game Mode'u geçtiğim kısımdan sonra ben oraları kesmeyi unutmuşum. Yani pardon, Game Mode sıfıra geçmeyi unutmuşum ki o Game Mode birin bana hiçbir etkisi olmamış. Buna rağmen e, dislike atıyorsanız size yazıklar olsun. Hani atanları söylüyorum kesinlikle. Size yani genel olarak konuşmuyorum, onu söyleyeyim. Atanlar için söylüyorum. Hani e, insanlarda hani şöyle bir düşünce var. La bir hata yapsa da dislike atsam anasını satayım gibi bir düşünce var. Böyle düşünmeyin gençler. Sonuçta o videoda bir emek var, değil mi? Ee, tamam, ben o videoda birine diss atarsam bana diss atma hakkına sahipsiniz. Ben o videoda ses kayması yaparsam diss atma hakkı, e, dislike atma hakkına sahipsiniz ama e, Game Mode bire geçip e, hem tam yine sahipsiniz, Game Mode bire geçip hani e, dislike atma hakkına sahipsiniz ama o Game Mode bir benim işime yaramıyorsa o, hani dislike atmaya lüzumu yok abi bence. Bence bilmiyorum. Yine tabii insanların kendi düşüncesi. Ben e, açıkçası şöyle diyeyim. E, YouTube'da kimseye dislike atmıyorum abi. Neden atmıyorum? Çünkü ben biliyorum abi. O videoya adamın nasıl emek verdiğini ben biliyorum. YouTuber'lardan başkası kim kimin ne kadar videoya emek verdiğini kimse kimsenin bilemez abi. Anladınız mı? Hani e, böyle düşünün. E, yani o yüzden biraz e, mantıklı davranın gençler. Onu demek istiyorum. Onun dışında e, biliyorsunuz on üç Mart benim doğum günümdü ve ayrıca on üç Mart'ta çok kötü bir olay oldu biliyorsunuz ki e, Ankara'da çok büyük bir patlama gerçekleşti. E, o gün e, yani pazar, ondan bir, bir önceki pazartesi günü e, ben video atmadım. Hani sonuçta saygıdır, birçok vatandaşımız ölmüş orada hani. E, yani başımız sağ olsun gençler. Hani ona rağmen video atmadım diye söven arkadaşlar. Ya abi nasıl bir şeydir gençler yani. Hani bazı şeyleri ciddiye alın. O yüzden e, Çok fazla kapılmayın. Bir gün benim vid- e, videomu izlemeyip şey yapsanız da olur yani, anladınız mı? Hani tamam, bazı günler oluyor video atmadığım oluyor. Bazı bu şekilde kötü günler oluyor, video atmadığımız oluyor. Sen hani sen karşıda, karşımdaki beni en baştan beri takip etmiyorsan git abi e, benim altı, yedi, sekiz ay önce attığım videoları izle. Onlar izlemediğim video sonuçta değil mi? Yani seni tatmin ed- edecek sonuçta. Onları izleme izlemen daha iyi olur bence. Yani ben daha iyi olabilir. Ben böyle düşünüyorum. Onun dışında ee, abi sinir oldum bak. Burayı bitirmeden de ee, şey yapmak istemiyorum abi. Bitişene kadar o, Diamond diyor ama herhalde daha var abi. Evet, güzel. Mükemmel. Bu gidip geliyor mu? Ha pardon, ilerideki gidip geliyormuş. Ben de dedim abi nasıl düştüm ben ya? Vallahi iyi geldim dedim hani tam ulan ne kadar iyi geldim dedim. Orada da düştüm abi, kötü oldu. Ay sinir oldum. İnce cam da sıkıntı çıkarıyor. Lav mı geliyor abi? Oo, bayağı yaklaşmış ya. Vallahi bayağı yaklaşmış gençler sanki bu sefer. Neyse. Ee, bakalım ya bu sefer hani e, bundan sonra game mode'a geçmeyeyim, bakayım nasıl olacak hani, anladınız mı? Bak şimdi burayı atla. Ya bak şimdi game mode bire geçiyorum abi. Buradan buraya atlanmıyor. Bak bunu niye yapıyorsun? Atlanmıyordu. Bunu bir blok ileri koyman lazım ya. Bu buradan atlanmıyor abi. Bu, bu kadar saçmalık yapmaya gerek yok ki hani. Oha. Abi bu oha lan. Adam iki, iki tanesi birden gidiyor. Al işte. Onu iyi zamanlamam lazım abi. Oo, lav geliyor. Hmm, sinirlerim bozuldu bak şu an. Uf, çok yaklaştı ya. Allah bu sefer lav gelirse videoyu bitiririm artık zaten, yapacak bir şey yok. Aa, olmadı. Bir dakika. Ama olacaktı sanki, bana öyle geldi. Evet, bir dakika. Biraz sanki önceden atlamam lazım. Evet, çok yaklaştı ya. Evet, güzel. Aa, end diyor. Abi nasıl ya? Ben bir daha uğraşamam abi. Game mode sıfır. Evet. End. Bu kadar gençler. Umarım sizi eğlendirebilmişimdir. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, bu saatte zaten bu kadar oluyor. Sesim de kısıldı. Bayağı konuştum ya. Valla. Ee, tek kişi video çekince de hani çok konuşuyorum. Dünkü videoda fark ettim çok konuşamamışım. Konuşamamışım. Çünkü ee, ne gün çekmiştim onu? Stok videoydu. Ee, yorgunum sanırsam yani. Ee, gecenin bir vakti çekmiştim onu da, saat üç buçuk gibiydi galiba. Ee, o yüzden Yani hatırlamıyorum tam saatini de. İşte yorgunum o gün. O yüzden böyle hani çok şey yapamadım. Ama hani enerjik olduğum günler bu şekilde e, şey yapabiliyorum yani. Hani e, nasıl diyeyim? Şimdi mesela cuma akşamları biliyorsunuz YouNow'da canlı yayın yapıyorum. Bu arada bu videoyu cuma günü izliyorsunuz. Ee, cum bu akşam saat sekiz buçukta büyük bir ihtimal YouNow'da canlı yayında olacağım. Onu da kaçırmayın. Neyse, cuma günleri yorgun oluyor mesela. Genelde iki tane YouNow yayını yaptım. İkisi de mesela biraz sanki şey yani ruhsuzdu, anladınız mı? Hani o, e, o yüzden kusura bakmayın çünkü biz de yoruluyoruz gençler. Ee, hani bir yandan videoları yetiştir, render yap, e, bir sürü stres içinde şey yap. Ne videosu çekeceksin, ne yapacaksın, ne edeceksin falan diye bir sürü şey yap. Ayrıca üzerine bir de on ders eklenince, e, ben bir de meslek lisesi olduğum için on ders görüyorum abi. E, on ders boru değil sonuçta çünkü. Birçok arkadaşımız ilkokulda altı ders işliyor. Üzerine dört ders ekliyorsunuz bunun. Yani bu cidden sıkıntı bir şey. Öyle olunca e, cidden yorgun oluyorum. O yüzden kusuruma bakmayın bazı günler cidden yani. Hani genelde bu şekilde oluyorum yani. Ama enerjik olduğumda da e, şey yapabiliyorum yani. Onun dışında e, duyurmak istediğim bir şey var. E, Age of Minecraft'ta savaşlar başlayacak. Onları da kesinlikle kaçırmayın gençler. E, o şekilde. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu videoda facecam olabilirse ne mutlu bana ve ne mutlu size. Hoşçakalın ve bay bay.